Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni video karşınızdayız. Bugünkü videomuzda yine her zamanki gibi bir güzel yemek videosuyla beraberiz. Arkadaşlar bu aralar tam trendde olan noodle yenen bazı YouTuber'ların ve bazı diğer arkadaşların yediğine göre çok istek geldi. Dediniz ki hazır makarna varmış, böyle noodle'mış. Herkes yiyor. Yok yüz tane, yok on tane, yok yirmi tane yiyen. Biz dedik onlardan bir denemek istiyoruz. Biz dedik tamam o zaman biz de bir deneyelim. Ama arkadaşlar bu gibi tarz videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı ve like yorum yapmayı unutmayınız. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce lütfen sizden ricam Instagram adresimi takip ederseniz sevinirim. Evet, on tane noodle alalım gelsin. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi onlu noodle. Paket gördüğünüz gibi arkadaşlar onlu tavuk noodle. Şimdi arkadaşlar millet yüz tane yiyor. Tabii biz o kadar yüz tane yiyemeyiz.
Tabii efendim.
Yiyebildiğimiz kadar yiyeceğiz arkadaşlar. Şöyle onlu arkadaşlar paketini açıyoruz. Fiyatları arkadaşlar çok uygun ve güzel. Biz bunu bir on paket içinde elli lira arkadaşlar.
Yapma ya.
Tanesi beş liraya geliyor. Gerçekten çok uygun. Evet, bunu da buraya koyuyoruz. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel ürünler gerçekten. Yani Çinliler diyorlar ama arkadaşlar bakalım.
Evet.
Çinliler mi yoksa onlar mı yiyor biz de bilmiyoruz tam olarak. İyi bakalım. Güzel bir şey olduğunu düşünüyoruz.
Ne diyor bu?
Şöyle bir göstereyim arkadaşlar sizin gözünün önünde. Sizler de bilin onar tane olduğunu.
A few moments later.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sizler ricam bu gibi tarz videoların gelmesini istiyorsanız sizden ricam lütfen aşağıdan like atıp abone olmayı ve güzel yorum yapmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, çok güzel bir seride yine sizlerle beraber olacağız. Ve bu gibi arkadaşlar tarz gelmesini istiyorsanız güzel güzel yorum yapın. Biz de size güzel videolar çekelim. Evet arkadaşlar, önce ilkini açacağız. Ama açmadan önce arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Şimdi ise noodle yapacağız arkadaşlar. Tabi bu videoda ben de sadece tek beraber olmayacak. Kamera arkasında bir arkadaşımız daha bekleyecek, yani kardeşimiz. Onunla beraber yiyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bu kadar noodle'ı ben hepsini yemem. Çünkü normalde biz yemek yedik de dedim bari bir noodle yiyelim bakalım nasıl bir şeymiş, güzel mi değillermiş diye ona göre puan vereceğiz. Hani burada yarışma yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şöyle tenceremizi alıyoruz. En önden noodle'ımızı aldık. Açılmıyor.
Evet arkadaşlar, içinden çıkan şeyleri size hemen söylüyorum. Tırtık mırtık bir şey çıktı. Arkadaşlar bu onun sosu. İkili sos. Bu da böyle. Bakayım. Aynı cipsi gibi bir şey. Birini koyduk. Bunun şeyi nerede? Bunun yağı yok.
Allah Allah Allah.
Hayda. Neyse.
Ya var.
Bu var arkadaşlar.
O da şansa göre çıkıyor.
Evet. İkinciyi açıyoruz.
İstersen yardım edebilirim.
Burada. Bunu da koyduk. Yine aynı. Ama yağ çıkmadı.
Yok. Az şansa çıkıyor.
Evet. Şimdi ise üçüncü açıyoruz arkadaşlar. Yani üç tane arkadaşlar bize yeterli diye düşünüyorum. Çünkü ileriki videolarda tabi sizler sayenizde güzel bir like, güzel bir abone ve güzel bir içerik alırsak bu videonun daha devamı gelecek. Sadece tek noodle değil. Normal güzel yemekler de gelecek, hamburger gelecek. Bunu ise arkadaşlar tam tenceremizin boyutu çok fazla büyük olduğu için bunu kırarak koyuyoruz. Evet. Sonra üzerine arkadaşlar şunları bir ayırayım hemen. Şunlar sosları.
Ondan sonra.
Bunları ise içindeki bütün kırıntıları hepsi alıp köşeye koyuyoruz. Tamamdır. Sonra işte arkadaşlar sıcak suyumuzu alıyoruz. İçine şöyle bir güzel döküyoruz. Şöyle. Tabii bayağı da su gelecek. Arkadaşlar ben buna su dökmeye devam ederken sizden ricam siz de aşağıdan videoyu beğenip like atıp ve abone olursanız bize çok güzel destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Evet, bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şöyle güzel bir suya hacmini bastıralım. Hepsi suyun içine gelsin. Tabii bunları kırmadan attık. Kırarak atsaydık daha iyi olurdu. Tamam. Evet. Arkadaşlar şöyle. Şimdi ise bunun kapağını kapatıyoruz. Evet. Kapattık. Bunu yan tarafa alıyoruz. Ocağımızı hepsini odaklayacağız. Sonra bunları da hepsini şöyle güzel bir masaya kuracağız. Şimdi ise ne yapıyoruz? üç dakika bekliyoruz. Neden? Çünkü üç dakika bekleme süresi. Onun için bekleyeceğiz arkadaşlar. Bunları ise arkadaşlar bir sonraki videoda sizlerle beraber yine çok güzel noodle videosu çekeceğiz. Ama bu videoda gerçekten çok güzel bir like bekliyorum. Güzel bir etkileşim ve sizden güzel bir yorum bekliyorum arkadaşlar. Sizden ricam lütfen bizlere destek çıkın. Bunlar soslarımız. Bunlar noodle'larımız ve noodle'ı yerken yanında erkek kardeşim olacak yanında. Onunla beraber noodle yiyeceğiz. üç tane noodle arkadaşlar yiyeceğiz. Bir buçuk o yiyecek, bir buçuk ben yiyeceğim. İki güveç yiyeceğiz yani. Ve yanında içeceğimiz de var dedi. Kana kana içeceğiz arkadaşlar. Videoyu dolduracağız. Bu video arkadaşlar var ya çok güzel bir video olacak. Sizden ricam arkadaşlar.
Yani sağlıklı mı sağlıksız mı demiyorum ama hani güzel bir şey diye benziyorum. Yani ortalama arkadaşlar şöyle bakayım acaba kaç kalori var diye. Ee, protein arkadaşlar yedi çarpı üç. Yani yedi çarpı üç, yedi de on dört. Yani arkadaşlar bir yirmi beş gram kalori var üç pakette. Pardon, protein var. Enerji ise arkadaşlar bu kaç gram? yetmiş gram. Yani ne diyor arkadaşlar? üç yüz yirmi bir gram kalori var. Yani üç yüz yirmi bir çarpı üç yaparak arkadaşlar üç altı dokuz. Yani arkadaşlar bin yüz gram kalori alacağız kendimize. bin yüz gram. Evet. Yani gerçekten hani çok güzel bir sporcu yemeği. Bakarsın ki evde işin var ya da gücün var. Yapamıyorsun. Hemen direkt böyle hazır olarak kendinize alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ise hala bekliyoruz. Sonuca geçmeden önce hemen direkt like atıp abone olun. Sizi seviyorum. Haydi bakalım sonuca geçelim. Evet arkadaşlar, üç dakika süremizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi ise arkadaşlar sizlerle beraber biz yiyeceğiz. Sizler ise arkadaşlar izleyeceksiniz. Eğer arkadaşlar bu video hoşunuza gittiyse sizden ricam lütfen beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Noodle'ı her zaman sevmeye de sevmeye devam ederiz. Evet arkadaşlar, yemeğe geçmeden önce yanımıza bir tane ekip arkadaşım olarak, kardeşim olarak Ümit Hasan gelecek yanımıza. Hoş geldin Ümit Hasan.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
İyiyiz.
Evet arkadaşlar, bizimle beraber yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yemeğe geçmeden önce iki güvecin için içine arkadaşlar dolduracağız. Yiyeceğiz. Kardeşimle beraber Ümit Hasan kendisi arkadaşlar ve gördüğünüz gibi ürünümüz yani şöyle hazır arkadaşlar. İçine arkadaşlar sosunuzu direkt hemen atın. Bir güzel karıştırın. Bir dakika bekleyin arkadaşlar, sonra bol bol afiyet yiyebilirsiniz. Evet, önce tabaklara doldurma sırası geldi. Bunu da diğer tarafa bırakıyoruz. Hı hı.
Bunu aşağı koyalım.
Bunu da aşağı koyuyoruz. Evet arkadaşlar, iki tane tabağımızı şu an yanımıza almış bulunmaktayız. Birinci tabak ve ikinci tabak arkadaşlar. Kardeşimle beraber şimdi bunları yiyeceğiz. Sizden ricam arkadaşlar, yine videoya geçmeden önce aşağıdan like atıp
Kanalımıza abone olun.
haydi bakalım arkadaşlar, başlıyoruz. Arkadaşlar aynı lastik gibi bir tadı var ama yani nasıl diyeyim, hamur tadı geliyor. Ama ne yediğini bilmiyorsun. Biraz acı ama.
Ben tabak bitmek üzere. Yani gerçekten arkadaşlar üç tanesini ikimiz ye, ben rahat bitirdim. Şöyle. Kardeşim de rahat bitirdi. Yani arkadaşlar on tane iki kişiye normaldir. Ha, gerekirse hani bu yüz tane yiyenleri diyorum acaba bunlar nasıl yüz tane yiyor ama harbiden yenebilir arkadaşlar. Bir tanesini yiyorsun sanki hiçbir şey yememişsin gibi. Yani arkadaşlar gerçekten çok güzel bir tat. Buradan tebrik ediyorum sahiplerine. Arkadaşlar bu gibi bir tane videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp ve güzel yorumlar yapmayı unutmayınız arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayınız.
Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Eğer bir dahaki videoda nasıl, hangi yemek olmak istiyorsanız yorumlara yazın. Onlarla yapmak için sizlerle beraber güzel bir içerik olmaya çalışacağız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bay bay.